Asıl hikayemiz bizim bu kentin insanının mutlu olması için çalışmamızdı.
Anne şehir benim ikinci evim, ikinci yuvam. Ben buraya geldiğimde kendimi buluyorum.
Anne Şehir Projesi'yle tanıştıktan sonra bütün hayatım değişti.
Anne Şehir Merkezi benim için hayatımın dönüm noktası oldu. Hayatım çok değişti.
Ne değişti? Oturup kalkmada sorunum vardı. Hareket kısıtlılığım vardı. Çabuk yoruluyordum. Nefes nefese kalıyordum. Sorunları atlattım elhamdülillah. Buradan başkanıma teşekkür ediyorum. Başkanım, emin olun yatırımlarınız yerini bulmuş gerçekten. Çok güzel hizmetler alıyoruz. Tesisiniz emin ellerde, gözünüz arkada kalmasın.
Ama başka meselelerimiz de var bizim. Eğer biz bu dünyadaki varlık sebebimizi unutursak, değerlerimizle bağlarımızı kopartırsak, bizi biz yapan değerlerden uzaklaşırsak, o zaman belediye başkanı sokağı istediği kadar temizlesin, en iyi yolları yapsın, en iyi binaları yapsın. Bakın o sokaklarda huzurla gezemezsiniz. Demek ki bizim başka bir şeylerle de bağ kurmamız lazım. Aile değerlerimizle sıkı sıkıya bağlı kalmamız lazım. Bizim milletimizi diğer milletlerden tarih boyunca ayıran o değerler sistemimize de sıkı sıkıya bizi bağlayacak işler yapmamız lazım. Çünkü bizim medeniyetimiz yürek medeniyetidir, merhamet medeniyetidir. Merhametle bakan gözler merhametli işler yaparlar ve orada bereket olur. Mesele organize olma meselesi, mesele birbirimize sahip çıkma meselesi, değerlerimize sahip çıkma meselesi. Sayın Cumhurbaşkanımız da daha adil bir dünya mümkün derken aslında bütün bunları kastediyor. İnşallah bunu hep birlikte yapacağız diye düşünüyorum. Yaparız değil mi? Buna inanıyorsunuz.